1877-1878 Osmanlı-Rus Savaşı, Balkanlarda artan milliyetçilik hareketleri, Rusya'nın Slav ve Ortodoks toplulukları koruma iddiası ve Osmanlı İmparatorluğu'nun bölgedeki otoritesini sürdürme çabasının birleşmesiyle ortaya çıktı. 1876'daki isyanlar ve diplomatik krizler, iki taraf arasındaki ilişkileri hızla gerdi ve savaşın başlamasına zemin hazırladı. Savaş, Balkan ve Kafkas cephelerinde yoğunlaştı. Balkan cephesinde Osmanlı ordusu, özellikle Plevne savunmasıyla Rus ilerlemesini bir süre yavaşlattı. Ancak kuşatmanın aşılmasıyla Rus orduları Edirne yönüne ilerledi. 1878'in başlarına gelindiğinde Rus birlikleri Marmara kıyısındaki Ayastefanos'a, yani bugünkü Yeşilköy'e ulaştı. Bu nokta İstanbul'a yaklaşık 10 kilometre mesafedeydi ve savaşın siyasi boyutunu belirleyici hale getirdi. Bu süreçte İngiltere'nin müdahalesi önemli bir faktör olarak ortaya çıktı. İngiltere, Rusya'nın Balkanlar ve Boğazlar üzerinden fazla güç kazanmasının kendi çıkarlarını tehdit edeceğini düşünüyordu. Rus ordularının İstanbul'a bu derece yaklaşması üzerine İngiltere donanmasını Çanakkale'ye göndererek bölgeye askeri baskı uyguladı. Bu hamle, Rusya'ya daha ileri gitmemesi yönünde açık bir uyarı niteliği taşıdı ve barış görüşmelerinin hızlanmasına katkıda bulundu. Bu diplomatik baskıların sonucunda 3 Mart 1878'de Ayastefanos Antlaşması imzalandı ve savaşın sıcak çatışma dönemi sona erdi. Ancak Avrupa devletlerinin, özellikle İngiltere ve Avusturya Macaristan'ın karşı çıkması nedeniyle antlaşma aynı yıl Berlin Kongresi'nde yeniden düzenlendi. Ayastefanos Antlaşması, aynı zamanda Rus ordularının İstanbul'a tarih boyunca en fazla yaklaştığı dönem olarak kaydedilmiştir.